SonOyuncu bir client yapmanın ikinci partisiyle karşınızdayım. Şimdi ilk bildiğiniz gibi client'imizi açtık. Şimdi oyuna Spigot tarafı koymadığımız için oyuna giriş yapamıyorduk. Hemen onu halledelim. Şimdi Spigot 1.8.8 yazıyoruz. 1.8.8 sürümü var. Bunu GetBukkit'ten indirebilirsiniz. GetBukkit'ten indirmeniz daha iyi olur. GetBukkit sitesine giriyoruz. Spigot var zaten. Buradan 1.8.8 sürümünü hemen indirelim. 1.8.8 sürümünü indir dedik. Gördüğünüz üzere şu an 1.8.8 sürümünü indirdi. Bunu klasörde göster diyeceğim. Geldi mi? Geldi. Bizim şimdi oluşturduğumuz diğer çakma lobi klasörünün içine Spigot atalım. Sonra Spigot 1.8.8'in ismini ben spigot.jar koymak istiyorum. Sonra bizim BungeeCord'umuzun başlat nokta batını kopyala deyip buraya yapıştırıyorum ve düzenle diyerekten burada gördüğünüz BungeeCord yazan yeri Spigot olarak düzenleyeceğim şimdi. Bunu Spigot yapıyorum ve şu yukarıdaki BungeeCord'u çakma lobi olarak düzenleyeceğim. Kaydettikten sonra bu JDK'yı JDK 8 olarak çalışması lazım genel olarak çalışabilmesi için. Onun için ben de veya bakalım böyle çalışacak mı? Büyük ihtimal böyle çalışır. Evet, çalıştı. Şimdi çalıştıktan sonra EULA'yı onaylamamız lazım. EULA.txt'ye geliyoruz. Buraya true yazıyoruz. Kaydet diyoruz. Zaten otomatik olarak oyun başlayacak. Gördüğünüz üzere şu an açılıyor ama port hatası veriyor çünkü 255-65 portu kullanıyor. Onun için burayı kod ile aç diyoruz bu kısmı. Açtıktan sonra ise server properties'e giriyoruz. Veya gelmeden önce ilk önce Bukkit'e girelim. Bukkit'teki ayarlara, şeylere falan bakalım. Spigot'ta mıydı? Evet, Spigot'ta. Spigot'a girelim. BungeeCord'u true yapalım. Şunu bir durduralım. CTRL C'ye basarak durdurabilirsiniz bu arada. Şu an durdurdum. BungeeCord burada bakın. Bunu ben true yapıyorum. Spigot YML dosyasını. Sonra buradan server properties'e giriyoruz. Online modu kapatıyoruz. Online mod nerede? Online mod. Online mod burada false yapıyoruz bunu. Ve burada gördüğünüz server port yazan yeri biz BungeeCord'da 1 ayarlamıştık. Onun için buraya da 1 yazıyoruz ve gördüğünüz üzere şu an otomatik olarak açılmış oldu. Ve bunu kapatalım artık. Buradan tekrar başlatalım. Başlat nokta bat üzerinden. Ve şu an gördüğünüz üzere girmeye denesek. Bakın gördüğünüz üzere şu an sunucuya girdi. Şu an normal sunucuda istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. 1.8.9 normal sürüm şu an kuruldu. Şimdi bizim yapmamız gereken şey sadece bizim kendi clientimizle giriş yapılması, geri kalan clientlerle giriş yapılmaması. Bu arada dünyada bir ilk. Dünyada yani video olarak bir ilk. Onun için Türk bir yapımcı olarak bunu paylaşmaktan gurur duyuyorum. Şimdi sunucumuzdan çıkalım. Sunucumuzdan çıktıktan sonra buraya geliyoruz. Burada client klasörümüz var ya, client klasörünün dışına gelelim. Buraya da Plugins diye bir tane yer açalım. Plugins'in içine IntelliJ IDEA ile girelim ve buraya bir tane sağ tık new module diyelim ve bunun içine Lua Client diyelim, Maven olarak oluştursun. Gördüğünüz üzere zaten otomatik olarak oluşturdu şu anlık buraya. Lua Client adında. Şimdi bizim otomatik main'imizi falan her şeyimizi yükledi ama biz ilk önce şu anlık BungeeCord'un o şeylerini yüklememiz lazım. Onun için geliyoruz. BungeeCord Maven yazıyoruz buraya. BungeeCord yazamıyorum. BungeeCord Maven. BungeeCord Maven'ı yazdığımız gibi bakın zaten burada repositories olarak çıkıyor. Geliyoruz buraya. Ondan sonra şu üstteki yazıyı kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Sonra bu bakalım bize var mı? Yok. O zaman burayı da alıyoruz komple şu kısmı. Dependencies yazan yeri. Buraya yapıştırıyoruz. Ve bakın gördüğünüz gibi şu an bu kısım gelmedi. Çünkü niye bulamadı galiba. Bizim dosyanın ismine bakalım. İndirdiğimiz BungeeCord'un ismine ona göre isim verelim. Şimdi BungeeCord'umuz neymiş bizim BungeeCord? Şu an en güncelsi 1.21 galiba. Evet. 1.21 yazınca zaten çıktı şu şekilde. Şu şekil böyle yazalım. Bu versiyonu da alıp şuraya da yazalım. Kaydet diyelim. Kaydet dedikten sonra şurada Maven'a tıklamayı unutmayalım. Zaten burada çıktı SNC The Maven Changes. Buna tıklayalım hızlıca. Otomatik olarak şu an gerekli olan bütün modüller gibi şeylerin hepsi şu an yükleniyor. Bak burada diyor ki Minecraft Developer plugin'i var diyor. İsterseniz kullanabilirsiniz diyor. Eğer kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Docker istiyor. Bunu Docker'ı kurmaya bence gerek yok. Şimdi net.lua client adında bizim bir tane dosyamız geldi. Şimdi bizim bir tane client tasarlamamız lazım. Bu client'i tasarlamak için de BungeeCord'umuzu bağladık, şeyimizi yaptık. Şimdi ilk öncelikle yapmanız gerekeni söylüyorum. Şimdi main java net.lua client main. Hatta aynen main'in içindeyiz değil mi? Main'in oradayız. Şimdi buraya geldik. Burayı hızlı şekilde kodlamaya başlayacağız. Hemen şimdi nasıl kodlayacağımızı, ne yapacağımızı onları hemen göstereceğim. Şimdi bu içindeki ilk önce şu kodu siliyoruz hızlıca, şu kodu komple sildik. Zaten böyle bir yer geldi. Main geliyoruz. Main'den sonra extend, oh, main'den sonra extend yazıyoruz ve plugin yazıyoruz. Plugin deyince zaten BungeeCord geldi. Buraya tıklıyoruz. Sonra implement diyoruz ve listener'ımızı alıyoruz BungeeCord'un içinden.
Sonra bunu aldıktan sonra bir tane private değişken oluşturuyoruz. Private final set diyoruz, tamam mı? UUID set diyeceğiz biz bunun içine. UUID şuradan şöyle tanımlatabilirsiniz yine. Allowed players olsun bu da, yani izin verilen players eşittir. Sonra concurrent hashmap olacak şu aşağıdaki enter nokta new key set olarak şöyle tanımladık ve noktalı virgülümüzü koyduk gördüğünüz üzere. New key set. Niye bu hata verdim? Tamam, ilerleyelim, biz devam edelim. Bu arada şuradan ben şeyi açmaya devam edeceğim. Tamamdır. Şimdi bunu yaptıktan sonra bir tane daha şey açıyoruz. Private final channel name diye bizim bir tane bir yer açıyoruz. Burası bizim channel name'imiz olacak. Özel ping göndereceğimiz channel. Aha bak, buraya import'u yapabiliriz dedi. Şurada import'u yapalım. Import class diyelim. Ve importladık. Burasının da hatası çözüldü. Şimdi bizim kanalımızın ismi ne olsun? Ben Lua Client yazacağım kanalımızın ismini. Sonra tamam. Sonra tekrar private final. Ha, buraya string yazmayı pardon. Kusura bakmayın, string yazalım şuraya. Final string auth key yazıyoruz. Bu da bizim şifremiz olacak. Şifremiz ne olsun? 1 2 3 4 olsun mesela. Giriş yaparkenki olan şifremiz. Bakalım ne diyor? Zaten var. Tamam. Hatta A da koyalım sonuna. A yazalım. Tamamdır. Sonra bir tane override açacağız. Şöyle override public void on enable. On enable olduğunda get proxy nokta get plugin manager nokta register listener this this yazacağız ve böyle kaydedeceğiz. Sonra get logger diyeceğiz. Bize notify göndermesi için info diyeceğiz. Lua client eklentisi başarılı şekilde çalıştırıldı. Yine bir tane notify geçeceğiz buraya. Sonra bir kere daha override geçeceğiz buraya. Override geçtikten sonra public void on disable diye bir tane şey açacağız. On disable olunca da getLogger nokta info Lua client eklentisi devre dışı bırakıldı diye uyarı geçsin bize.
Sonra bir tane event handler açıyoruz buraya. Event handler açtığımız gibi public void on ping diyoruz. Ping attıklarında proxy ping event'i alsın ve event alsın. Server ping ping eşittir event nokta get response alsın. Ping diyelim nokta set versiyon, versiyonumuzu setletelim. New server ping nokta protocol. Buraya client'imizi yazacağım ben. Lua client. Hatta şöyle yazalım. Buraya channel name'imizi yazalım. Channel name virgül. Buraya da kod yazalım. 944 08. Sonra event nokta set response diyelim. Ping diyelim ve pingimizi bu şekilde verdirdik. Sonra private final set UID pending auth players. Yine aynı şekilde concurrent hashmap nokta new bilmem ne set yazıyoruz. Sonra bir tane daha event handler açacağız. Hızlıca event handler açtık. Public void on login olduğunda, yani sunucuya birisi giriş yaptığında login event alacak, event alacak. Sonra pending auth players nokta add diyecek ve event nokta get connection'ı alacak, nokta get unique ID'sini alacak, yani UID ID'sini alacak ve kaydettirecek buraya. Ve gördüğünüz üzere bu kısımda bitmiş oldu. Şimdi aşağı inelim tekrar. Bir tane daha event handler açalım. Public void on plugin message diyelim. Biz bunları burada plugin message olarak alacağız. Plugin message event event. Sonra if diyeceğiz. Ünlem event nokta get tag diyeceğiz. Nokta equals channel name ise return atacak. Yani channel name'i doğru değilse geri dönecek. Hiçbir şey yapmayacak ve kişiyi otomatik olarak atmış olacak. Sonra if If, şunu da şöyle bırakalım. If ünlem event nokta get sender ise sender instance of proxied player diyeceğiz ve return atacağız. Sonra proxied player diyeceğiz. Player diyeceğiz. Eşittir diyeceğiz. Proxied player diyeceğiz. Event diyeceğiz. Get sender olarak öyle tanımlama yapacağız. Player'ımızı tanımladık. Sonra bir tane try tag açacağız. Try şöyle. Try. Try. Data input stream in eşittir new data input stream. Allah pardon, neye bastım? Data input stream new byte array input stream diyeceğiz ve event nokta get data diyeceğiz ve sonra sonuna parantez açacağız. Sonra şu aşağısına da catch açmayı unutmayalım. Catch exception e ise e nokta print catch, yani hatayı ekrana yazdırsın diyeceğiz bu şekilde. Sonra string diyeceğiz. Out key diyeceğiz. Out key eşittir in nokta read utf diyeceğiz. Ondan sonra if diyeceğiz. Eğer diyeceğiz. Eğer out key nokta equals out key ise, yani bu şekilde geleceğiz. Ha, ünlem, pardon, ünlemse player'ı player nokta disconnect atacak ve diyecek ki, hatta şöyle yapalım. Renkli menkli falan da yazmayı sağlayalım. New net nokta md5 nokta bungee nokta api nokta chat nokta text component diyelim. Parantez açalım. Sonra ben tuşunu hatırlamıyorum. Onun için karakter eşleme geleceğim. Karakter eşlemde görünüyor. Şu hashtag'i alabilirsiniz. Ben bunu kopyalayacağım. Yapıştıracağım. Ondan sonra işte ne yazalım? E diyelim. Lua client işte Ve client olmadan giriş, şöyle bunu da kalın yazsın. Yapamazsınız diye uyarı atsın ve https://luaclient.luanetwork.com.tr adresine yönlendirsin. Ve get logger attırtmaya da gerek yok bence. Else pending avatars players nokta remove desin ve player nokta get unique id desin ve bu şekilde bunu da buraya kaydetsin. Şimdi on plugin mesaj kısmını yaptık değil mi? Yaptıktan sonra aşağısına geçelim. Bu şu an bizim kodu aldırttı. Bir şekilde burayı hallettik. Bir tane daha event logger event handler açacağız. Event handler açtık. Public void on server connect diyeceğiz. Server connected event diyeceğiz ve event diyeceğiz. Buraya proxy players diyeceğiz. Player eşittir event nokta get player. Sonra UID diyeceğiz. Player ID diyeceğiz. Eşittir player nokta get unique ID diyeceğiz. Ve bu sayede player'ın unique ID'sini tanıtmış olduk. If diyeceğiz. Sonra pending avatars players diyeceğiz. Nokta contains diyeceğiz. Player ID ise diyeceğiz. Yine şu yukarıdaki kodun aynısını atacak. Şunu tekrar aldırtalım. Ve ondan sonra ise gelecek pending avatars şey remove diyecek. Player ID'yi de kaldırtacağız ki tekrar şey olmasın diye. Ve bu sayede şu an bizim kodumuz bu şekilde bitmiş oldu. Şimdi yapmamız gereken resource klasörünü görüyorsunuz. Buraya geliyoruz. New diyoruz. File diyoruz. Buraya plugin.yml dosyamızı açıyoruz. Bunun içine name yazıyoruz. Bir tane name açacağız. Lua client yazacağım ben. Ondan sonra main'ini soruyor. Main'inizi de şu şekilde yazacağız. Neymiş bizim main? İşte net.luaclient.main zaten çıktı. Sonra versiyon yazacağız. Versiyonu da 1.0.0. Avatar'a da ben mesela Emir yazacağım. Çünkü avatar benim. Bu şekilde yaptıktan sonra bunu bir de render alması var. Bunu da render almak için şu şekilde sağ Build module diyelim ve gördüğünüz üzere otomatik olarak build dedi. Şimdi geldik plugins için Lua client target. Neredeydi orası? Şey yapmadı. Bunu biz nasıl build alıyorduk? Bir saniye. Maven'dan build edebilirsiniz diyor. Life cycle diyor. Ne yap diyor. Clean diyor. Ha. Package. Package'e gir diyor. Bir kere package attır diyor. Package attırtalım. Bir de install'a bas diyor galiba, değil mi? Install'da bastık. Bakalım dosyamız oluşmuş mu? Gördüğünüz üzere otomatik olarak dosyamız oluşmuş. Bu ki butona bastıktan sonra. Şimdi bu dosyamızı kopyaladık ve bizim sunucu BungeeCord plugins'in içine yapıştırdık ve şimdi buraya end yazacağız bir kere daha ve en baştan başlatacak otomatik client'imizi ve başladı. Sunucuya girmeyi deneyeceğiz. Gördüğünüz üzere Lua client ona giriş yapamazsınız. Ve şöyle bir otomatik olarak linkimizi atmış oldu. Şimdi sunucuya başka client'lere girmesini kapatmış olduk. Peki diyeceksiniz ki biz bu kendi client'imize buna nasıl gireceğiz? Hemen şimdi onu göstereyim. Şimdi main'e Java net'e giriyorsunuz. Minecraft'a giriyorsunuz. Buradan client'e giriyorsunuz. Network'e girip Net Handle Login Client'e giriyorsunuz. Buradan aşağı iniyorsunuz birazcık. Handle Login Success denilen bir yer var. Buraya biraz boşluk bırakıyorsunuz, tamam mı? Şuradan da boşluk bırakabilirsiniz, fark etmez. Buraya şimdi bizim girmemiz gereken birkaç kod var. Onları yazalım hemen. Şimdi byte array input şey yok. Array output stream bu. Evet. Output stream diyoruz. Sonra byte stream olarak diyoruz. Eşittir diyoruz. New diyoruz. Byte output stream diye tanımlıyoruz bunu. Sonra bir tane daha şey tanımlayacağız. Data output stream, data stream data out eşittir new data output stream diyoruz. Ve byte stream'i içine koyuyoruz. Sonra bir tane try açacağız ve bir tane catch açmamız lazım. Catch'in içine de IO exception yazalım. E yazalım. Yani süper bırakalım. Yeterli ona. Öyle kalsın o. <laughs> Şimdi data out nokta write utf diyoruz ve buraya tırnak açıyoruz ve bizim şifremiz neydi onu gireceğiz. Biz şifremizi ne koymuştuk? Bir saniye hemen bakayım. Plugins Bakın 1 2 3 4 A koymuşuz auth key'imize. Bunu buraya yazdık. Yazdıktan sonra bir kere daha enter diyoruz ve data out nokta flush diye bir komutunu kullanıyoruz ve bir tane paket buffer belirleyeceğiz. Paket buffer'ı belirliyoruz. Buffer diyoruz, eşittir diyoruz, new packet buffer. Sonra unpload nokta wrapped buffer diyoruz. Write stream nokta to byte array diyoruz. Sonra C17 paket custom payload diyoruz ve out payload diye belirliyoruz bunu. Çünkü bir tane bir daha paket göndereceğiz. Eşittir diyoruz. New diyoruz. C17 custom payload paketi diyoruz. Ve tırnak açıyoruz. Virgül koyuyoruz. Buffer yazıyoruz. Süper kapatıyoruz. Bu channel in dediği yer bizim channel name'imiz. Yani bu kısım. İsterseniz hatta burayı şu üstlere tanımlayalım. Private değil. Private final diyelim. String. Yine şu şekil. Şunları alıp kopyalayalım hatta. Bunları kes diyelim. Şuraya koyalım. Tamamdır. Şimdi bu kısmı alalım. Buraya auth key yazalım. Burayı da silelim. Buraya da channel name yazalım. Daha belirgin olsun. Tamam, bunu yazdıktan sonra ise geliyoruz. Bu arada buraya write değil, pardon, write UTF yazacağız. Kusura bakmayın. Bundan kaynaklı hata vermiş orası. Ondan sonra geliyoruz. This diyoruz. Network manager nokta send packet diyoruz ve out payload diyoruz ve kaydet diyoruz. Şimdi bakın oyunumuzu açalım normal bir şekilde. Servis başlat dedim. Multiplayer dedim. Sunucumuza girmeyi deniyorum. Bakın girdi. Bir de mesela Client üzerinden girmeyi deneyelim. Bakın bu sağdaki bizim client'imiz, soldaki başka client. Girmeyi deniyorum. Gördüğünüz gibi giriş yapamazsınız dedi. Chat'e de zaten giriş yapıldı. Giriş yapıldı yazısı düştü. Şimdi client ile girişimiz bu kadardı. Diğer videomuzda nasıl sunucuya işte çakma lobiden lobiye giriş sistemleri falan gibi şeyler kurulur, onları göstereceğim. Hepinize hoşça kalın. Görüşmek üzere.